1721'de şey yapmış.
Şimdi öyle mi?
Peter. Evet.
1721 güzel.
Ha, şimdi parasını bu.
Şimdi burada satranç taşlarına benzeyen bir şeyler var. Tabii ha. İki fıskiyeli bir bölmeye daha çıktık. Bu nasıl fıskiyedir abi ya? Maşallah. Suyun bol olduğu ülkeler. Arap yağı bol bulunca misali. Bizde de bu kadar su olsa biz de böyle oynaşırdık. İşte. Satranç tahtası biçiminde çıkış ve merdiven yapmış amcam kendine.